Ki benim favori rengim de şu, görebilir miyim onu?
Aa tabii tabii. Senin favori rengin olacak.
Aa, ne kadar hoş.
Bu mor bir yelek. Size hemen onu göstereyim. Hep gördüğün gibi turkuazlar, morlar, kırmızılar.
Çok doğru bir dolaptayım.
Evet.
Herkes daha çok siyahlara bürünürken.
Yok yok, siyahın herhalde siyahın az gibi bir şey yani. Hele de bu kışlık olduğu için bu kadar aralara koyuyor. Mesela şunlar yeşil.
Hı hı.
İşte şunlar turkuaz, kırmızı, yeşil, sarı, pembe.
Ne kadar güzel bütün canlı tonlar.
Evet.
Ne kadar güzel yaka detayı ve iç astarına bakar mısın sevimliliğine?
Akıllı bir şey olarak içine böyle şey koymuşlar.
Ah, çok güzel.
Kürk koymuşlar. Dolayısıyla çok daha rahat giyilen bir ceket.
Renk de çok güzel.
Bu da mesela böyle. Bu da 4-5 sene önce aldım. Gerçi bu sene 60'lar moda ama o zaman moda değildi.
Bu da çok güzel.
Çok severek aldığım bir şey. Annemin bütün kıyafetlerine çok özendiğimi <laughs> görüyorum.
Annen de böyle çok mu şık giyinirdi?
Yani tabii ki gençliğinde çok şık giyinirmiş.
En sevdiğimiz kutularımız baş köşe. Acaba içinde neler var?
Acaba içinde neler var Zeynep'ciğim? Yok yok diyorum sana. Şekerim bak bu kutuların şapka kutuları ama tabii aksesuar da oluyor.
Ah, çok güzel.
Bunlar benim rengarenk çiçeklerim, yaka çiçekleri.
Harika.
Gördüğün gibi.
Hemen bunu bir yere koyabiliyoruz. Böyle de takarız.
Bak benim en favori çiçeğim bu.
Bu da çok güzel. Ben olsam hepsini koyarım boynuma.
O da güzel. Yani şuna tabii bayılıyorum. Bu şapkaya konuyor, yakaya <laughs> konuyor, çantanın üstüne konuyor. Bu joker gül.
Bu keçeler çok hoş.
Hayatım bu keçeleri kapalı çarşıdan aldım. Bunları Özbek kadınlarını UNICEF kalkındırma projesi içerisinde onlara yaptırıyor.
Hı hı.
Ve oradaki işte Özbeklerin olduğu dükkanda satılıyor. Ama inanılmaz çok çeşitler var. Yani böyle bir tane iki tane değil. Bu arada yılbaşı süsleri var çok çok güzel orada.
Ay, çok güzel çiçekleri.
İşte böyle çiçekler yapmışlar, hayvanlar yapmışlar, kaşkollar yapmışlar.
Ah, bu da çok güzel. Bugün taktığın üstündeki kalalar da çok güzel.
Bu da oradan.
Ben de istiyorum.
Bunları <laughs> hemen sana bunlardan bir tanesini vereyim zaten ben.
Hemen gelip kapalı çarşı turu yapacağım. İkinci kutuda ne çıkıyor bakalım.
Şekerim. İkinci kutuda gördüğünüz gibi şapkalarımız çıkıyor. Böyle çeşit çeşit şapkalarımız var. Şapkalarımız da çok renkli.
Hemen denemek istiyorum. Bu ne dersin bana, olur mu?
Yani bu hayatım olmaz olur mu?
Nasıl?
Gayet hoş duruyor. Bakar mısın aynada kendine?
Aa, çok hoş oldum. Bakayım.
Ama bak sana daha favori bir şey göstereceğim. Zeynep'ciğim şuna bakar mısın?
Çok keyifli. O tam vintage bir minik bir kız.
Çiçek bahçesi gibi. Hakikaten. Bak bak ama ne olursun şuna.
Harika. Nasıl oldu?
Ay bu gözlük.
Ah, gözlükler. Puantiye gözlüğü görebilir miyim sende? Çok güzel.
Bakayım.
Puantiye gözlüğümüz var.
Çok hoş.
Bakıyorum. Evet. Böyle mesela bak bunlar var böyle.
O da güzel.
Mesela bunun üstüne o favori şeyimi takabilirim. Favori çiçeğim nerede benim?
Bakıyorum bugün böyle klasik bir şey giymek istedim.
Ama o klasik bir şeye şunu koyarım.
Hemen bir aksesuar koymak istiyorsun.
Tabii.
Renk.
Mesela bunun yeleği hiç klasik değildir. İçinde bir yeleği var.
Hı hı.
Ha şu.
Aa evet. Onu da gösterelim.
Mesela altına eteğini giymem onun. Başka şey giyerim. Ben böyle takım şey sevmiyorum. Etek, ceket, takım şeyden nefret ediyorum.
Karıştırmayı tercih ediyorsun. O zaman bir stili oluyor insanın tabii ki.
Karıştırmayı tercih ediyorum. Tabii tabii.
Bir
Yani öbürü böyle çok hazır put bunu yapınız olmuyor. Sevmiyorum öyle şey. Ve kendimi ben böyle Japones hissetmek istediğim zaman saçlarımı topluyorum.
nefis bir renk. Çok da güzel bir desen.
<laughs> İçin altına siyah bir pantolon giyiyorum bunu. Buraya da böyle kırmızı püsküllü küpelerim var.
Çok güzel.
Onları takıyorum.
Harika.
Saçlar da toplanıp kendimi böyle bir Japon geishası havalarına sokma durumlarım oluyor. Bak sen bunu çok seversin herhalde.
Ah.
<laughs>
Çok keyifli bu patchworkler. Hakikaten çok güzel.
Her şey yani böyle,
Ben bugün bunu giymek isterdim sokağa çıksam.
yani oyuncaklı şeylere tabii bayılıyorum ben.
Harika. Ne kadar güzel bir renk.
Ay evet, bu da benim bir arkadaşımın annesinden bana hediye.
Çok keyifli.
Annesinin gençlik elbisesiymiş. Ben böyle bütün arkadaşlarımın annelerinin gardıroplarını <laughs> karıştırırım. Hatta bazı arkadaşlarım böyle anneanneleri, dedeleri falan öldüğü zaman oradaki şapkaları atlayıp bana getiriyorlar. Mesela orada bir şapkaların arasında antik bir şapka vardı. Orada Canan Göknil'in akrabalarından birinin o getirdi bana.
Hı hı. Bakar mısın ne kadar komik ve şeker.
Bunlar işte böyle tabii organize ediyorum.
Bunlar pazar, salı, çarşamba da yazılabilir <laughs> değil mi?
Kaybettiğimiz için.
Haftanın küpeleri.
Yok mesela hayır.
Haftanın hiti hangisi?
Onlar küpe, bunlar kolyeler.
<laughs>
Evet bunlar da kolyeler. Hep öyle şeyler. Değil mi? Organize olmazsam yerleşmeme imkan yok.
Organize dolaplar.
Böyle bunlar kemer çekmeceleri.
Çift.
Biraz hafif renklerine göre ayırmış durumdayım bunları. Bunlar gece çantalarının olduğu şey.
Onları da görmek istiyorum. Çok sevdiğim bölüme doğru giriyoruz işte.
Bunlar gördüğünüz gibi böyle bozulmasın kalıpları diye gece çantaları buralarda konuluyor. Bak şunu sana çok çok <laughs> yakıştırdım.
Çok sempatik. Bakar mısınız?
Bak yine böyle şeyler çıkıyor.
Tam bir rujunu koyacak küçük hanımefendi çantaları. Çok keyifli.
<laughs> Belki Doruk bana el verdi. <laughs> Bu ne? Ben de bilmiyorum. Ben de unuttum. Ay bunlar yazlık şapkalar. Bak şunu çok sevebilirsin. Ay Zeynep sana da bütün şapkalar yakışıyor.
Bir yaz şapkası. Nasıl?
İnanılır gibi.
Yaz şapkası. Ama şapkalar o kadar güzel ki.
Şapka kadını. Burada da böyle rengarenk saatler var. Hatta çok kullandıklarımı şöyle ayırmışım. Hayatım bak sana bunu hediye etmeye karar verdim.
Bugün evet.
Pembiş pembiş olduğun için böyle bu kadar şapkanın içinde bu şapkasız yollamaya seni benim gönlüm el vermedi.
Evet, bugün şapkalı.
Evet.
Bugün şapkalı gezeceğiz o zaman.
Evet aynen öyle olacak.
Ayna ayna söyle bana en güzel kim?
Aynen aynen.
En güzel biziz, bütün gardırop kurtları ve kişiliği ve stili olan kadınlara buradan selam söylüyorum.
Bakar mısın ama yani?
Ben burada aklımı kaybetmeden gidiyorum seni öperek. Çok teşekkür ediyorum.
Next to Saskatchewan, speeding like crazy horses. So please don't let me down. I will look out for you. We'll soon be home. Now let the music take control. Now let the music take control.
Vitafink'le beraber yaptığımız Funky Punky koleksiyonu sizlere şimdi gösteririz. Neler ana tema şöyle bir izleyicilerimize anlatalım.
Göründüğü gibi zaten çok renkli çalıştık. Artık böyle biraz siyahlardan uzaklaşmaya çalışıyoruz. Zaten müşterilerimiz de daha çok renkli şeyler istiyor. Mesela gördüğünüz şu turuncu benim favori elbiselerimden biri. Ve çoğu da mini zaten. Çok biz zaten değişik, enteresan, farklı şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bunları pek siz butiklerde veya mağazalarda zor görebileceğiniz modeller. Biraz aslında bunu da pek normal insanlar giymez diye <laughs> düşünüyorum, bizim gibi böyle deli dolu.
Biraz daha genç ruhlu, yani yaş avarajı olarak 17-35 arası olan ve keyif alan, eğlence gibi gören modayı da çok ciddi ve asık suratlı bir koleksiyon değil çünkü.
Evet, evet, evet. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle. Biz artık böyle klasik şeylerden uzak durmaya çalışıyoruz. Çünkü artık o kadar sıkıldık ki nereye gitsek aynı şeyler.
Ben de bunu tercih ediyorum sanki.
Mesela, evet, evet. Evet, bu çok benim sevdiğim favori elbiselerimden biri. Bu daha böyle kokteyl elbisesi gibi zaten. Yani gündüz de giyilebilecek şey. Gece de zaten bizim koleksiyonumuzun çoğu hem gündüz hem gece karışık, her zaman giyilebilecek bir koleksiyon hazırladık.
Favori elbiseni esnetiyor musun?
Evet, benim favorim bu.
Balık kız elbisesi ha?
Evet, sırtı bayağı açık. Önden baktığınız zaman pek bir şey yok, dümdüz ama önemli olan elbisenin arkası kuyruklu. Ve zaten bütün olay kumaşı. Kumaşı gösteriyor her şeyi zaten bence.
Neler tavsiye edebiliriz? Mesela Türk kızları belli bir yaşta nasıl giyinmeli ya da büyük baseni olan nasıl kamufle etmeli gibi biraz tüyolar verelim.
Zaten koleksiyonda da nasıl olduysa ben de <laughs> anlamadım ama böyle zayıf gösteriyor bizim elbiselerimizde. Sen de zaten aynı fikirdesin.
Evet. Değil mi? Böyle ince.